Covid-19 salgınının başladığı ilk günden itibaren otobüs ve tramvaylarda düzenli olarak dezenfeksiyon çalışması yapan Konya Büyükşehir Belediyesi, resmi kurumların hizmet araçlarıyla hatlı minibüsler, ticari taksiler ve özel sektör dahil personel servislerinin ücretsiz dezenfeksiyonunu gerçekleştirmişti. Büyükşehir Belediyesi normalleşme takvimi çerçevesinde ticari taksiler ve hatlı minibüslere yönelik yeniden dezenfeksiyon hizmeti veriyor. Araçlarının dezenfeksiyonunu ücretsiz şekilde yaptırmak isteyen ticari taksi ve hatlı minibüs sahipleri Büyükşehir Belediyesi'nin Tatlıcak Mahallesi'ndeki dezenfeksiyon koordinasyon merkezine başvuruyor. Dezenfeksiyon eylem planı çerçevesinde salgın süresinde resmi kurumlara ait hizmet araçları, hatlı minibüsler, personel servisleri ve ticari taksiler başta olmak üzere 1000'den fazla aracın dezenfeksiyonu gerçekleştirildi.